Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette yakın sonuçlar olmasına rağmen Yalı Çapkını önde. Hız kesmeden başlayacak olursak Karaağaç Destanı reytingleri görüldüğü gibi 1.86, 1.47 ve 1.98 oranlar görüyoruz. Dizi açısından yeni sezona iyi bir başlangıç gelmemiş. Geçtiğimiz sezonda çok iyi oranlar olmamasına rağmen dizi sezon finali yapmıştı. Bu sezon iyi başlamamış, iyi bir bölüm olduğu söyleniyor. Bakalım diğer bölüm nasıl olacak? Kötü Kan reytinglerde görüldüğü gibi dizi açısından çok iyi bir başlangıç gelmemişti. Ardından ise bugün de tüm diziler başlayınca reytinglerinde düşüşler olduğunu görüyoruz. 2.39, 1.94 ve 2.86 oranlar tüm gruplarda da düşüşler yaşamış. Fox TV yani yeni adıyla Now TV diziyi yakında finale götürür gibi bu oranlarla. Arka Sokaklar ise 3.04 reytingle totalde 5. sırada yer alırken diğer gruplarda 1.61 ve 2.18 oran elde ettiğini görüyoruz. Tabii ki kendi seviyesine göre düşük oranlarla başlamış sezona. Sezon başlangıcında bu oranlar belki de ilerleyen günlerde yükselir. Genelde totalde 4 bandını geçtiğini görüyorduk dizinin. Yalı Çapkını ise 4.46 reytingle totalde 3. sırada yer alırken diğer gruplarda 2.69 ve 3.36 oran elde etmiş. Dizi açısından total grubunda bence iyi bir başlangıç olmuş. Geçtiğimiz sezon özellikle son haftalarda biraz düşüş içerisindeydi. Bu sezona bence iyi başlamış kendi seviyesine göre. Belki de oranları bu sezon daha da artacak. Kızılcık Şerbeti ise alışık olduğumuz gibi Cuma günü zirvede yer almaya devam ediyor. 6.82, 8.86 ve 7.74 oran görüyoruz ve dizi tüm gruplarda zirvede yer alıyor. Dizi açısından alışık bir durum bu sezonda devam ettiğini söyleyebiliriz. Oranlar da önümüzdeki günlerde sezonun tam anlamıyla açılmasıyla artacaktır. MasterChef ise reytinglerde düşüş yaşamış. Genelde tüm gruplarda birinci görmeye alışık olduğumuz bir diziydi. 2.91, 3.30 ve 3.49 oran görüyoruz. Dün Siyah Kalp tekrar bölümüyle ekrana geldi. O da neredeyse bir bandı altında oranlar elde etmiş. Tabii ki dün gece yayınlanmıştı. Onun da etkisi var. Bakalım önümüzdeki hafta nasıl olacak. Diğer oranlar gelmedi. Gelince yorumlarda paylaşırım. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.